Uygarlıkların kesişme noktası. Zamanın başlangıcından beri fikirlere ve buluşlara kucak açmış. Türkiye, eski ve yeniyi kucaklıyor. Tarihi kalıntılarını ve benzersiz çevresini korumak için yeşil enerjiler artarak rağbet görmekte. Su, rüzgar ve çoğunlukla güneş. Turkiye hepsine sahip. İdris Öztürk, Türkiye'nin Doğu Karadeniz bölgesinden, Rize'den.
Doğma büyüme bu köyde yaşıyorum. Yeşil enerjiye ihtiyacımız vardı. Bunu yurt dışına ihraç ediyorduk. Şu anda e, ormanlarımız ve yeşil alanlarımız korunduğu için önceden çamur yakıyorduk.
Yeni bir hidroelektrik santrali inşa edilmeye başlandığında o yapı denetim işini üstlendi. Saray Hidroelektrik Santrali, Türkiye Orta Ölçekli Sürdürülebilir Enerji Finansman Projesi'nin bir parçası. E B R D, özel sektörün sürdürülebilir enerjiye yatırım yapabilmesi için Avrupa Yatırım Bankası ve Avrupa Komisyonu ile beraber ortak çalıştığı Türk bankalara bir milyon euro taahhüt etmiştir. Avrupa Birliği fonları yardımıyla E B R D çevre uzmanları, yerel toplumların bu tür projelerden en az şekilde etkilenmesini sağlamaktalar. Bunu da balıkların korunması için özel cihazların yerleştirilmesi, inşaat gürültüsünün azaltılması ve diğer hidroelektrik santrallerinin etkilerinin incelenmesi gibi yöntemlerle yapmaktalar.
Yaptığımız şeyler ortada. Çevrede katkılarımız olmuştur. İş güvenliğinde işçi arkadaşlarımız devamlı kontrol edilmiştir. Ve köydeki yaptığımız toplantıda insanları ikna edilmiştir.
Musa Uşar bu toplantılara katılan yerel halktan biri.
H E S'lere karşı çok şüpheli bakıyordum. Halk toplantısı sonucu neticesinde bizleri bu konumda aydınlattılar. Yeterince can suyu bırakılacağını, yolların dahi güzel yapılacağını, sağlık ocaklarının yapılacağını.
Ama E B R D'nin çalışmalarının daha geniş bir etkisi mevcut. Birçok ortak banka E B R D'nin sosyal ve çevresel gerekliliklerini üzerine almıştır. Bu tanıtma etkisine bir örnek olarak Türkiye'nin batısında yer alan Soma Rüzgar Çiftliği gösterilebilir. Bu proje Garanti Bankası tarafından finanse edilmiştir.
E B R D ve e, diğer uluslararası bankalar çevresel konulara çok daha hassas. Projenin çevreye olan etkilerini çok katı bir şekilde denetliyorlar. E, Garanti Bankası olarak biz de onları takip ediyoruz ve e, projelerin çevreye etkilerini minimize etmek için e, bazı standartları uygulatıyoruz.
Garanti Bankası bu tür projeleri değerlendirmek ve çevreye ve yerel topluluklara zarar vermeyeceğinden emin olmak için bir sürdürülebilirlik ekibi kurmuştur.
İnşaat sırasında kesilen üç yüz tane ağacın yerine iki bin beş yüz tane ağaç diktirdik. Ee, bunun dışında yaban hayatı etkilerini minimize etmek için kuş göç yollarını analiz ettirdik.
E, ve e, kuşların ölçümleri düzenli olarak yapılıyor. Bunun dışında e, kanatların uçlarını kırmızıya boyattık kuşlar fark edebilsin diye.
Rüzgar enerjisi kullanmak zararlı karbondioksit emisyonlarını azaltmaya yardımcı olur. Soma Rüzgar Çiftliği düşünülürse bu altmış bin binek otomobilin yıllık emisyonuna eşdeğerdir. Daha yeşil bir Türkiye'ye yelken açmak amacıyla E B R D bu tür yeşil teknolojilere yatırım yapması için özel sektörü desteklemeye devam edecektir.